Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Sevgili kardeşlerim, bugün abdesti bozan şeylerle ilgili bir ders yapmayı düşünüyoruz. İnşallah bu dersimizde abdestli olan bir insanın neler yaparsa abdestinin bozulduğunu öğreneceğiz. Abdesti almayı zaten öğrenmiştik bir önceki dersimizde. Bu dersimizde abdesti bozan şeyler, işte abdestsiz yapılmayan şeyler, ufak bir ders yapmak istiyorum. Şimdi abdestin bozulması için ilk önce abdestin alınması lazım arkadaşlar. Alınmayan bir abdest bozulmaz. Bir Müslüman abdestini almış olması lazım ki abdestini bozsun. Abdestsiz olan için herhangi bir şey söz konusu değil. Lakin abdestini almış bir Müslümanın vücudunun herhangi bir yerinden kan, irin, sarı su çıkması, yaranın içerisinde bulunan o sarı iltihaplı suyun çıkması abdestimizi bozar kardeşlerim. Bir kanın abdesti boza, bozabilmesi için, tabii ki bunu da söyleyelim, buradaki söylediklerimiz Hanefi mezhebi için geçerli oluyor. Bir kanın abdesti bozabilmesi için çıktığı yerden, mecradan komple ayrılıp başka yere bulaşması gerekiyor arkadaşlar. Vücudumuzdan çıkan veya ve e, herhangi bir yere bulaşmayan bir kan e, fıkhen abdesti bozmaz. Küçük bir kan abdesti bozmaz. Bir yere bulaşmamışsa eğer. Ama yaraya iyicene böyle sürüp bulaştırmış isek bu abdesti bozar arkadaşlar. Peki başka ne olabilir? Küçük ve büyük abdestimizden dolayı helaya gitmemiz abdestimizi bozar. Önden ve arkadan çıkan dışkı veyahut da idrar abdestimizi bozar arkadaşlar. Ve e, yerlenmek abdestimizi bozar arkadaşlar. Başka ne bozar? Ee, mesela ağzımızın içerisiyle ilgili abdestimizi bozabilecek şeyler var. Bunu söylemiştik. Ağzımızın içi ne vücudumuzun içi ne bedenimizin dışı gibi olduğu için ağızla ilgili özel bir hüküm var. Nedir bu? Ağız kanadığı zaman hemen abdest bozulmaz arkadaşlar. Dişimiz kanadığımız zaman, dişimiz kanadığı zaman hemen abdestimiz bozulmaz. Ne olur peki? Diş ağzımızla ilgili tükürüğümüze hükmedilir.
Nasıl yapacağım peki hocam? Abdestin bozulup bozulmadığını nasıl anlayacağım? Lavaboya ağzın kanadığı zaman tüküreceksin ve tükürüğünü araştırıp inceleyeceksin. Neye bakacaksın? Tükürüğünün ne kadarı kan, ne kadarı tükürük. Eğer ki tükürüğünün çoğusu kan ve azıcığı tükürük ise senin abdestin bozulmuştur. Lakin tükürdüğün zaman tükürüğün hafif kahverengimsi, hafif böyle sarımsı ise ve içerisine fazla fazla kan bulaşmamış ise arkadaşlar, o zaman e, abdestin bozulmadı kabul edilir. İbadetine gönül rahatlığı ile devam edebilirsin. E, bir önceki şıkkımızla ilgili de şöyle küçük bir bilgi vermek istiyorum. Çoğu kardeşlerimiz vesveseyle ilgili bize soru soruyor. Hocam abdestim var mı yok mu? Nasıl bileceğim? Abdestimizin olup olmadığını bilebilmemiz için en sonki abdestli veyahut da abdestsiz durumumuz değerlendirilir arkadaşlar. Eğer ben en son abdesti kesinlikle aldığımı hatırlayabiliyor isem ve şüphelerim abdestimi bozduğumla ilgili ise, acaba abdestimi bozdum mu bozmadım mı? Acaba abdestim gitti mi gitmedi mi? Abdestimin bozulmasıyla ilgili bir şüphem varsa, böyle durumda şüpheleri gidermek amacıyla İslamiyet kesin kanaate bakar ve dolayısıyla sen kesinlikle abdest aldığını hatırlıyor isen eğer, sen fıkhen abdestli sayılırsın. Bu bir. İkincisi ise eğer sen kesinlikle abdestini bozduğunu kesin hatırlıyor isen, lakin abdest alıp almadığında şüphe ediyor isen, abdestini kesinlikle bozdun, abdestin bozuldu. Ama acaba abdestimi bozduktan sonra aldım mı yeni abdest, almadım mı? Burada şüpheleniyor isen, İslamiyet gene kesin karara bakar. Buradaki kesin kararın abdestinin bozulması olduğu için sen fıkhen abdestsiz sayılırsın. Abdestin bozulmuş sayılırsın. Şüpheleri ortadan gidermek için fıkıh kesin kararına bakar. Burada kimin kararı önemli? Kişinin şahsi kendi kararı önemli. Başkalarının senin abdestinle ilgili bir karar vermeye yetkisi yok arkadaşım. Onun için herkes kendisinin abdestinin aldığını veyahut da bozulduğunu kendisi tek tek kontrol etmesi lazım arkadaşlar. Evet, bir başka abdesti bozan şey ise ağız dolusu kusmak. Bir avuç dolusu kusmak. Bunlar abdesti bozar arkadaşlar. Mideniz bulanıyor, yediğiniz şeylerden dolayı kustunuz, istifra ettiniz. Dolayısıyla abdestiniz bozulur. Hocam nasıl anlayacağım? Ağzın dolusu işte yani. Ağız dolusu nedir?
Bu ağız dolusudur arkadaşlar. Bundan az miktar eğer kusmuş isen abdestin bozulmaz. Ağız dolusu kusmuş isen abdestin bozulur. Buna da dikkat edeceksin. Bir başka bir abdesti bozan şey bayılmak arkadaşlar. Bu bazı sara hastalarında veyahut da işte tansiyonu düşen kişilerde, şeker hastası olan kişilerde bu bayılma işi çok oluyor arkadaşlar. İster bilerek bayıl, ister bilmeyerek bir hastalıktan dolayı bayıl, abdestin bozulur. Abdestin bozulur. Neden? Çünkü kişi bayıldığı zaman vücudundan herhangi bir şeyin çıkıp çıkmadığını bilemez. O şüpheyi gidermek amaçlı bayıldığın an ayılınca, uyanınca hemen abdest almak zorundasın. Bir de sarhoş olmak. Sarhoş olmak da e, kişinin abdestini bozar. Allah muhafaza. Peki bir önemli şık daha var. Namazda abdestli bir şekilde namaza durdun ee, ve aslında böyle bir şey asla söz konusu bile değil. Neden? Çünkü Mevla'nın huzurunda dururken gülmek insana yakışmaz. Bu bir edepsizliktir. Ee, bazı yeni gelen arkadaşlarımızı hatırlarsınız. Namaza ilk yeni geldikleri zaman, böyle mescide, camiye yeni geldikleri zaman pek işin ciddiyetini ve önemini anlamadıklarından dolayı ne yaparlar? İlk gelen hemen namaza durundu mu hemen o onu dürtükler, bu bunu dürtükler <laughs> falan ederler. Şimdi eğer gülme sesin yanındaki kişinin, hemen bitişiğindeki kişinin duyacağı kadar yüksek bir sesle olur ise hem abdestin hem namazın bozulur. Lakin öyle bir güldün ki hiç kimse duymadı. Sade sen kendin duydun. <laughs> Dedin böyle sade ama kendin duydun. İşte bu zaman sadece abdestin bozulur. E, sadece özür diliyorum. Sadece namazın bozulur, abdestin bozulmaz. Abdestin bozulması için yanındaki kardeşinin, arkadaşının veya kimse, yanındaki saftaki insan kimse onun kesinlikle senin güldüğünü duyması lazım. Ve abdesti bozan başka bir şey de kardeşlerim, sorulara yer vereceğim. Sorularınızı sonra sorarsınız. Ee, abdesti bozan bir şey de uyumaktır arkadaşlar. Lakin uykunun kendisi direkt abdesti bozmaz. Ama neyi bozar? Uykudan dolayı Müslümanın uykudan dolayı kendinden habersiz olması abdesti bozar. Yani uyuduğu için vücudundan herhangi bir şeyin çıktığından dolayı abdestinin bozulduğunu idrak edemez <coughs> ve hatırlayamaz olması e, O kişinin abdestine zarar verir. Ve burada uykunun bozulması için belli şey abdestin bozulması için, uykunun abdesti bozması için belli başlı şartlar aranır. İşte yaslanarak uyumak, bir şeye dayanarak uyumak, yatarak uyumak, bunlar abdesti kesinlikle bozar. Lakin vücuttan hiçbir şey çıkmayacak derecede vücudunu emniyet altına alıp hiçbir yere yaslanmadan, dayanmadan böyle oturarak uyuyabilmek, bu da zor iştir yani. Böyle bir uykuyu becerebilirsen o zaman abdestin bozulmayabilir, uyandığında abdestli olarak kabul edebilir seni. Çünkü vücudundan herhangi bir şeyin çıkmasına engel oluyorsun. Ona göre yani uyuyorsun. Bu abdestini bozmayabilir arkadaşlar. Peki abdestsizlik hali bize zuhur etti. Biz abdestsiziz. Neuzu billah. Abdestsiz olmaktan Allah'a sığınırız değil mi arkadaşlar? Abdestsiz olunur mu hiç? Abdestsiz uyunmaz. Uyanır uyanmaz ilk yapacağımız iş abdest almak. Biliyorsunuz şöyle anlatırlar Abdülhamit Han Hazretlerini diye hatırlıyorum yanlış olmazsa. Yatağının altında hep teyemmüm alacağı bir tuğlası bulunurdu. Neden biliyor musunuz? Çünkü yatağından uyanınca lavaboya abdest almaya gidene kadar olan o mesafeyi abdestsiz gitmemek için uyanır uyanmaz hemen teyemmüm alırmış. Hemen teyemmüm alırmış. Nereye kadar? Lavaboya kadar. Aman ha, o yatağımdan lavaboya kadar abdestsiz gitmeyeyim diye. Abdestsizlik kişiyi fakir eder. Abdestsizlik kişinin zihnini ilerletmez, geriletir. Abdestsizlik kişiye sağlık sorunları getirir. Mümkün mertebe mümin sık sık abdest alması lazım. İsraf ede ede değil ha. Namazlarda güzel bir şekilde, tasarruflu bir şekilde abdestini tazelemesi ve ibadetine abdestiyle birlikte, yeni tertemiz abdestiyle birlikte başlaması lazım. Ha, eski abdestini kullandığı halde ibadetini yapsa kabul olur mu? El cevap fıkhen kabul olur. Lakin bayat ekmeği de yesen ekmek yemiş olursun. Taze ekmeği de yesen ekmek yemiş olursun. İkisi de ekmek. Ama birisi bayat, birisi taze. Abdestte de aynı şey geçerli. Taptaze, yepyeni, güzel, böyle dikkat ederek, hiçbir yere sıçratmadan, az su harcayarak, ondan sonra sünnetlerine dikkat ede ede, böyle bütün azalarını üçer kere yıkayarak e, almış olduğun bir abdestin ve o abdestinle birlikte kılmış olduğun namazın e, arkadaşım sende çok farklı bir ruh hali meydana getirir. İslam'a, dine karşı bir aşk meydana gelir, bir sevgi gelir. Kitabını daha çok seversin. Diyelim ki o gün ezber yapacaksın, Kur'an-ı Kerim'den okuyacaksın. Kitabını daha çok seversin. Kitabına daha çok sarılırsın. Oradaki ayetler senin zihnine daha çabuk girer. Neden? Tertemizsin.
Taptazesin. Yani o abdestinle birlikte tabiri caizse seni kitabın kabul eder. E, ama eski T beş saatlik yedi saatlik bir abdestle e, yapıyorsan dinen bir sakıncası var mı? Hayır, herhangi bir sakıncası yok. Lakin böyle yapsak daha iyidir. Değil mi? Bunu böyle bileceğiz. Ama ve lakin abdestsiz olduğumuz zaman neleri yapamayız? Bunu iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Abdestsiz olan bir Müslüman namaz kılabilir mi?
Hayır.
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 Asla abdestsiz olan bir Müslüman namaz kılamaz. Namaz kılabilmek için hangi namaz olursa olsun namaz kılabilebilmek için abdestimizin tam teşekküllü bir şekilde alınmış olması lazım. İki, peki Kur'an-ı Azimüşşan'ımıza abdestsiz elleyemeyiz. Abdesti olmayan bir insan Kur'an-ı Azimüşşan'a elleyemez. Eliyle değemez. Üzerine giymiş olduğu bir şeyle Kur'an'ı tutamaz. Üzerine giymemiş olduğu bir şeyi eline alır, bir mendili mesela, o mendille Kur'an-ı Kerim'i alıp rafa koyabilir. Evet. Bu konuda hep şöyle bir soru geliyor. Hocam abdestsiz Kur'an-ı Kerim'e elleyemem ama abdestsiz Kur'an-ı Kerim'i okuyabilir miyim?
Evet.
Fıkhen cevap verecek olursak, evet, belki abdestsiz olarak e, Kur'an-ı Kerim'i okuyabilirsin. Lakin, lakin abdestli olarak okumak daha güzel olacağı için mümkün mertebe abdestsizlikten Allah'a sakınalım, Allah'a sığınalım. Neden? Çünkü abdestsizlik bir eksikliktir, bir e, böyle insandaki bir eksikliktir. Dolayısıyla bu abdestsizlikten Allah'a sığınalım ve asla abdestsiz Kur'an okumamaya çalışalım. Bakın ecdadımız yatağından kalkıp abdesthaneye gidene kadar abdestsiz olmaktan Allah'a sığınmışlarsa eğer, biz her türlü abdestli bir şekilde Kur'an-ı Kerim'imizi alalım, değelim, okuyalım ve abdestsiz olarak Kur'an'ı okumamaya çalışalım arkadaşlar. Mecbur kalırsak okuyalım, onda bir sıkıntı yok. Ama asla değemeyiz Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz. Neden? Estaizu billah. Kur'an-ı Kerimlerin hep ilk sayfalarında bu yazar arkadaşlar. Estaizu billah. İnnehu lekavlu innehu lekur'anun kerim fi kitabin meknun la yemessuhu. O Kur'an'a ellemeyin. İllel, ancak ellemeniz gerekirse, Kur'an'ı tutmanız gerekirse mutahherun, tertemiz bir abdest ile Kur'an-ı Kerim'i tutun. Allah bize böyle emir veriyor. Niçin? Çünkü o tenzilun min rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan bize indirilmiştir. Rabbimizin kelamıdır. Dolayısıyla onu tutup okuyabilmek için kesinlikle abdestimizin sapasağlam olması gerekir.
Herhangi bir tilavet secdesi, herhangi bir cenaze namazı, işte şükür secdesi, bir şeyler abdestsiz yapılır mı? Ya yapma, yapılmaz işte. Bunlar olmaz. Dinimizle alakalı herhangi bir şey yapılmaz. Bir de Kabe'ye gittiğimizde haremin içerisinde belki abdestsiz durabilirsin. Bu da büyük bir ayıptır. Lakin Kabe'yi asla tavaf edemezsin. Abdestsiz olarak Kabe'yi tavaf edemezsin. Biliyorsunuz bir tavafın içerisinde kaç şaft var arkadaşlar? yedi. Yani ne demek? Hacer-ül Esved taşından başlıyorsun. Bir tur dönüyorsun. Bir. Hacer-ül Esved taşından başlıyorsun. İkincisini, üçüncüsünü, yedincisini döndüğün zaman bir tavaf yapmış oluyorsun.
Tamam oluyor.
İşte e, kabul olunmuş bir tavafın e, şartı da abdesttir. Abdesti olmayan Müslüman herhangi bir tavaf yapamaz arkadaşlar. Orası kutsal mekan. Allah'ım inşallah o güzel mekanlara hep beraber ailelerimizle birlikte gidip o güzel mekanı ziyaret etmeyi, abdestli güzel bir şekilde oraları tavaf etmeyi, o güzel Kabe'sine, örtüsüne el sürmeyi, yüz sürmeyi hepimize nasip eylesin.
Amin.
Subhaneke Allahümme ve bihamdih, estağfirullah ve etûbü ileyh, ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.